Merhabalar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün yirmi beş Kasım bir Aralık haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Tüm güneş yükselen ay burcu boğa olanlara muhteşem çok güzel bir hafta diliyorum. Şöyle tutmadığımı e, göstereyim. Yapışmış. <laughs> Arkadaşlar bu denk gelmiş olabilirsiniz kanalımda ya da başka yerlerde. Bu paşa padişah falıdır ve şunu söyler. Şimdi haftalık olduğu için söylüyorum. Son haftalarda ne konuştunuz? Arabamız olsa şöyle olurdu. Arabayı değiştirsek böyle olur. Şuraya gitsek, şurada da evimiz olsa ya da sen şu çoluk çocuk işe girse şöyle olsa, böyle evlensek, şöyle etsek, şurayı kazansam böyle böyle işte etiketim olur. Yani ne konuştunuz? Bir yere gitmekten tutun da yani aklınızın alabildiğine, tabii ki çok bireysel bir şey bu. Kolektife yönelik olduğu için kendinize göre alın bu kısmı. Ne konuştuysanız arkadaşlar ya anlama manasıyla, haşa geleceği bilmek değil, e, tutmuş diye e, bir yorum yapabilirim bu konuda, bu bir. İkinci olarak arkadaşlar ve geleceğe dair arkadaşlar düşünceleriniz burada görünüyor. Bir değil, iki değil, yani dört tane kadar e, hepsi birbirine belki de bağlantılı olan ve hani önce şu olacak, ondan sonra bu, sonra şunlar olacak gibi kendi kendinize böyle zaman tayin ettiğiniz, kendi kendinize bir sıralama yaptığınız gelecekle alakalı düşünceleriniz olabilir. Ve fincanınızın içerisine baktığım zaman ben ne görüyorum? Ben burada sadece şunu görüyorum. Tertemiz. Yani ne buradaki e, tel ve sağa sola çok fazla böyle bir yapışması var, ne de böyle içinizi karartacak bir olay var. Hayır. Ama şunu söyleyeyim, içiniz çok kalabalık. Karanlık değil, kalabalık. Demek ki siz herkesi düşünüyorsunuz. Her şeyi çok düşünüyorsunuz. Bu yüzden içiniz bu kadar kalabalık görünüyor. Veyahut da şöyle olabiliyor. İşte düğün dernek olabiliyor. Aynı anda birden fazla iş, güç, işte aileye koşturuyorsunuz, sağlık olaylarına koşturuyorsunuz. Kendinize ait bir hayatınız var. Bir yandan da tabii ki kişisel sorunlarınız, aklınızı kurcalayan şeyler tabii ki olabilir. Bir yandan belki onlarla uğraşıyorsunuz. O yüzden bu kadar içiniz kalabalık, herkese, her şeyi, bütün olayları e, düşünen bir kişi olarak görünüyorsunuz. Ya da haneye kalabalık misafir gelir, kalabalık ortamlara girersiniz. O yüzden de böyle kalabalık görünebiliyor. Ama ona rağmen bakın alt tarafta güzel bir aydınlanma, bir temizlik olayı var. Şimdi buraya baktığım zaman bir tane L harfiniz, U harfiniz ve T harfiniz, bir de H harfiniz, H A birleşik gibi gözüküyor aslında ama e, bu harfler arkadaşlar en başta sizin adınızda soyadınızda varsa, sizde yoksa hanedeki insanı, daha doğrusu en yakınınızdaki insanları düşünebilirsiniz. Arkadaşlar aydınlığa çıkmanız görünüyor. Ve harf bazı da baktığım zaman H harfi köprülerin kurulmasıdır. Yani küslükler varsa evet düzeltilir, iş bağlantıları sağlanabilir.
E, aileler görüşebilir. Bu şekilde her türlü ikili ilişki veya bağlantıları anlatıyor. A harfi sizin bu konuda özellikle yeni bir başlangıç yapmanızı, L harfi sizin hak ettiğiniz bir konuma gelmenizi ya da çoluk çocuğum daha iyisini hak ediyor ama çok şanssızdı diyorsanız demek ki bu dönemde şansı artabilir, haliyle hak ettiği güzel bir sonucu e, alabilir. U harfi geri dönüş almak demektir. Hem iş anlamında hem işte devlet veya başka bir beklenti varsa birisiyle alakalı e, belki bir şeylerin sonucu açıklanacak. Öyle bir hafta olma ihtimali var. Ve dediğim gibi bir de T harfiniz kendisini gösteriyor. Ha, dikkatli bakarsan başka şeyler de var ama çok böyle dip dipçik oluyor. Çok uzayacak. T harfi var dediğim gibi. Bu hem ilahi adaleti anlatır hem de mahkemeleriniz varsa genel olarak burada alacağınız temiz sonuçları anlatıyor. Biraz daha ayın arkadaşlar yirmi dokuzu gibi ya da dört Aralık civarına sarkma ihtimali var. Şimdi buradan başlayalım bakalım. Burada ne görüyorum? Ben burada şu hafiften yukarıya doğru bakmakta olan bir aslan suratı görüyorum. Bakın gözleri, burnu, ağzı. Şu alanda bakın. Biraz kuzuya da benziyorsa ama ilk gördüğüm an bana aslanı anlattı. Ben size iki şekilde de söyleyeyim. Aslan olduğu zaman tabii ki arkadaşlar güç, kudret, yükseliş, biraz ben buradayım. Ben varken başka birisinden bahsedilemez. Bu ortamın en önemli insanı benim. Yani bir düğünde en önemli kişi kimdir? Damat ve gelindir. Gerisi fasafiso yani. Tamam, çok önemli olabilir ama gerisi önemli değildir. İşte siz bu haftanın ya gelinisiniz ya damadısınız. Bunun gibi ya kralısınız ya kraliçesiniz. Sizden daha önemli bir konu yok. Ya da girdiğiniz ortamlardaki en önemli, en iyi karşılanması gereken, en popüler belki de en sevilen insan, en belki zeki e, insan o ortamlarda siz olabilirsiniz ve genel manasıyla güç, kuvvet anlamına da geliyor. Onu söyleyeyim. Ee, onun haricinde arkadaşlar burada e, şey kuzu olarak da söyleyeyim. Kuzu arkadaşlar bir maddi olayı anlatır ve bu maddi olayın her geçen gün size daha fazla kazandırmasını ifade eder. Az başlar ve çoğalır. Yani gittikçe böyle artan bir para olayı vardır. Belki bir maaşınıza zam olacaktır. İşte harçlık alıyorsanız harçlığınıza belki zam olacak. Ek bir iş yapılacak. Bir yerden bir kiradır, işte bir mal vardır satılır. Böyle bir para gelişi olabilir ya da başka tabii ki gelirler elde de edilebilir. Devam ettiğimde burada bir tane arkadaşlar beş, karşısında da N ya da Z harfine benzer bir görüntü var. beş rakamı sizin hayatınızda bazı değişiklikler olacağını ve değişiklikleri alıp kabul ettiğiniz sürece, bu değişen işte sürece, bir şeylere uyum gösterdiğiniz sürece sizin de hayatınızda hem maddi hem manevi anlamda bir yükseliş olmasını, e, ifade ediyor. Diyeceksiniz Z ve N ne alaka? Şimdi Z harfi bir şeyin artık bitmesini ve N harfi de inişli çıkışlı dönemlerin artık o zirve noktasında böyle bir e, noktalandığını anlatıyor. Ve sizin de eğer ki böyle bir değişime ihtiyacınız varsa ve bu maddi düzenin değişmesi lazım, bu ilişki düzeninin değişmesi lazım, işte partnerimin, benim, bir şeylerin, çevrenin değişmesi gerekiyor. Ee, hani değişirse evet iyi olabilir. Bir farklılık fena olmazdı dediğiniz olaylar varsa evet bu farklılığı, bu değişimi yaşayabilirsiniz. Ve hani problemler, sıkıntılar biter, sona erer Z harfiyle birlikte ve N harfiyle birlikte de siz yukarılarda bir yerlerde konumlanmaya başlarsınız. Hanenin içi bu arada çok temiz. Geleceğe dair planlar çok temiz. Biraz dış alana baktığım zaman burada bir ayı suratı var. Yanında da bir tane yavrusu görünüyor. Umarım sadece ben görmüyorumdur. Kameradan da göründüğüne inanmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar hem ayıya benziyor hem kurda benziyor. Yani iki şekilde de ben anlatayım. Zaten bir ayı var, bir de yavrusu var. Şimdi birinci olarak güzel arkadaşlarım, sizlerin biraz asi olduğunuz bir dönem olabilir. Yani ben ne istersem onu yaparım. Belki para kazanıyorsunuz. Ben kazanıyorum. Ee, bırakın işime de karışmayın diyebilirsiniz. Bu bir. İkincisi e, belki biraz daha başına buyruk, işte ya ne yaptığıma da karışmayın, ne giydiğime de karışmayın, bu, bırakın bunun da seçimini ben yapayım gibi böyle kendinizi fazla savunduğunuz, haklı olarak belki de kendinizi savunduğunuz bir alan var. Ve arkadaşlar hani öyle e, durduk yere bu yapılan bir asilik değil yani. Bu belki gelecekle alakalı, eviniz, işiniz, gücünüz, çoluk çocuk, yani sizin karar vermeniz gerekiyor ama dışarıdan çok fazla insan müdahalesi olunca belki bundan dolayı biraz sinirlilik, asabilik olabilir. Ama onun haricinde dediğim gibi e, istediklerinizi belki elde etmek için fazla girişimci olmanız gerekiyordur. Belki böyle bir e, asilik durumu olabilir. Onun haricinde dediğim gibi bir kurda benziyorsunuz burada. Kurt nedir? Liderdir ve en önde ilerlediğinizi söyler ve kimi nereye koyacağınızı e, çok iyi bilirsiniz. Aslında evet dediğim gibi kurt liderdir. Hani en önde ilerliyor dediğime bakmayın. Normalde kurt ortalarda gider. En öne yaşlıları, e, en arkaya da yine yaşlıları, ortalara bir önlerine gençleri yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra işte dişileri ve işte yavru kurtları, ortalarda da kendi dolaşıyor. Ve sizin bakın ne yaptınız? Lidersizsiniz ama e, hiçbir şekilde bir çıkıntılık yapma yok. Tamamen yerinizi, konumunuzu e, bilerek hareket ettiğiniz bir dönemdesiniz. Bu da muhtemelen arkadaşlar e, size, yanlış anlamayın beni ama fırsatları görebilme kabiliyeti, sinsilik demeyeceğim burada, bir şeyleri görebilme kabiliyeti verebilir. Evet, burada çok girişimci, işte asi olmalıyım e, diyerek belki burada fırsatları görüp iştir, aşktır, başka konularda Çok kendinizi böyle yukarıya çekebilirsiniz. Yani e, bazıları ağzını açar sadece bakar, hiçbir şey anlamaz. Ama siz ağzınızı sadece açıp bakmıyorsunuz. Fırsatları görebiliyorsunuz. O açıdan sizin için maddi, manevi kazançlı bir hafta olabilir. Bazı seçenekleri de değerlendirdiğinizi söyleyebilirim. Şimdi buraya geldiğim zaman arkadaşlar burada arı gibi bir şey var. Arı eşittir sizin çok çalıştığınızı ama çalışmaktan bir süre sonra artık yorulmaya başladığınızı anlatıyor. Normalde arı yorulmuyor ama siz e, biraz yorulduğunuzu anlatıyor. İlla ki bu kalkıp da çalışma hayatı olmak zorunda değil. Çoluk çocukla uğraşmaktan, birisine laf anlatmaya çalışmaktan, eğitimden, bir şeylerden çok yorulduğunuzu anlatıyor ve üç rakamına doğru gidiyorsunuz. Yani üç aylık bir süreç içerisinde sizlerin bir tatil olayınız olabilir ya da üç haftalık bir süreç için, yani üç ayda tatil olabilir. üç haftalık bir süreçte de adında soyadında T harfi olan bir kişi sizin yorgunluğunuzu, sıkıntınızı, problemlerinizi halledebilir ya da size yardımcı olmaya başlayabilir. Şimdi onun haricinde burada güzel bir arkadaşlar yolunuz var, bir kağıt işiniz var. İçi çok temiz görünüyor ve haberiniz yola çıkmış diyebilirim. Burada kanemici gibi birisi var, sizi izliyor. Sizin ilerleyeceğiniz, işte şöyle yapmak istiyorum, bunu böyle yapacağım, şunu şöyle değiştireceğim diye konuştuğunuz ya da dedim ya biraz asilik, böyle aşırı bir girişimcilik olayınız olabilir. Bu biraz birileri tarafından aman sen ne anlarsın, yapma, etme, biraz bu şekilde karşılanma ihtimali var. Burada güzel bir kağıdınız var arkadaşlar. İster eğitim, ister iş, isterseniz kağıtlarınız, mahkemeleriniz, belgeleriniz ya da başka bir şey, işte olumlu sonuçlanmıştır gibi kağıtlarınız olsun, internette yani sayfalarınız olsun, hiç fark etmez. Hepsi dahildir. Buralarda bakın merdivenleriniz görünüyor, görüyor musunuz? Yani sizin yükselişinizle alakalı güzel sonuçlar gelebilir. Bir de geçmişten size gelmesini beklediğiniz bir şey var. Çok geçe kalmış zaten, bir türlü gelememiş. Şimdi arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Bu toplu iş, toplu para, işte toplu ortam, yani evliliktir vesaire başka bir şey olabilir. Topluca taşınma, topluca bir değişim. Ee, bu şekilde toplu bir şey var. Dediğim gibi bunu yaşayabileceğiniz bir haftadasınız. Çünkü bakın yavaş yavaş haneye doğru iniyor. Bir de buradan bahsedeyim. Bakın burada bir kartal var. Ee, kartal demek arkadaşlar sizin disiplininizi anlatır. Yani iş disiplininiz, aşk disiplininiz, e, bunların her birini anlatır. Düzenli bir insan olduğunuzu anlatır. Ve burada da bunun tepesinde binmişsiniz arkadaşlar, gidiyorsunuz. Yani ya çok başarılısınız, ya çok iyi çalışıyorsunuz, ya çok başarılısınız, dürüstsünüz. Yani bunlardan bir tanesi size çok büyük şeyler kazandırabilir. Ve dediğim gibi içinizde tertemiz güzel arkadaşlarım. Hadi bakalım niyetinizde de tutun.
İyi, hanenin içi açılmadı. Gelecek kısmı temiz, sol tarafta sıkıntılı birisi yok. Sağ taraf yoğun, yani sizi seven insanların olduğu bir dönem. Ama Y harfleriniz var. Y harfi de ne demek? Sizin e, çok fazla seçeneğiniz olduğunu, seçeneklerinizin arasında kaldığınızı veya birileriyle fikir ayrılığı yaşadığınızı anlatıyor. Burada güzel bir telefon var. Bakın niyetinizle ilgili güzel telefonlar, güzel haberler alabilirsiniz. Ama onun haricinde gayet güzel aktı. Sadece bakın biraz gördünüz mü? Buradan çıktı buraya doğru geldi. Biraz e, belki mecburi, belki değil, e, bir hani fikir değişikliği olabilir. Zaten beş rakam var. Bir şeyler değişebilir diye bahsetmiştik. Bakın o kısım kendisini gösterdi. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.